Onlar da aynı duygularla memleketlerine dönen kahramanlardan sadece birkaçı. Trabzon Büyükşehir Belediyesi İtfaiyesi arama kurtarma ekipleri Trabzon'a döndü. Ekip çiçeklerle karşılandı. Trabzon Valisi İsmail Ustaoğlu ve Trabzon Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Atilla Ataman kurtarma ekibini tebrik etti.
Trabzon olarak da bu noktada depremin ilk anından itibaren sabahın beşinde hemen harekete geçerek ilk duyduğumuz andan itibaren başta AFAD kurtarma ekibimiz ve Büyükşehir kurtarma ekibimizle birlikte o gün arkadaşlarımız yola çıktı. Hepinizin malumu. Tabii afetin büyüklüğünü hepiniz biliyorsunuz. Çok geniş bir bölgede on ilimizi kapsayan böyle bir afette tabii ki kolay bir süreç değildi. Ama arkadaşlarımız büyük bir gayret ve özveriyle gittikleri o bölgede gerçekten o mücadelede cansiparhane bir şekilde gece gündüz mücadele verdiler. Biz kendilerine geçmiş olsun diyoruz. Tekrar milletimizin başı sağ olsun diyoruz. Ve bu dokuz gün süre boyunca gece gündüz demeden onlar orada mücadele verip tabiri caizse saniyelerin, saliselerin bile çok önemli olduğu bir dönemde o canları kurtarma adına çok büyük bir çaba ve gayret içerisinde oldular.
Benden ricası her birinizi yüreğimden öpmemdi. Hepinizi yüreğinizden öpüyorum. Bu şehrin büyük bir şehir olduğunu, kıymetli bir şehir olduğunu bir kez daha canınız pahasına anlattınız. Filanca yerde çöken bir apartmanın enkazında çalışmaya değil, devam eden depremdeki enkazlarda çalışmaya gittiniz. Kurtardığınız her bir can bu millet için büyük bir değerdir.
Kurtardıkları her can onlara umut oldu.
Malatya'dan gidecektik, orada e, tünel çökmüştü. Yolu uzatmak zorunda kaldık. İşte Urfa Hilvan üzerinden gittik. Gece saat on iki gibiydi değil mi arkadaşlar? on iki gibi Adıyaman'a girdik. Ee, tabii hemen e, işe koyulduk. Yani, e, ilk enkazımıza girdik. İşte e, arkadaşlarımız ses dinlemesi yaptılar. Ses aldıklarını söylediler. Ayhan'dı değil mi?
Ayhan ve Enes. Biri yirmi bir yaşındaydı. on sekiz yaşında. İki genç, iki gencimizi işte e, sabaha kadar uğraştık. E, kurtardık, çıkardık. Şükürler olsun. Daha sonra e, bunları diğerleri takip etti. Allah'a şükürler olsun. Kazasız belasız atlattık. E, yani bu bir lütuf olarak görünmemesi gerekiyor bizim açımızdan. E, bu bizim hem vatani görevimiz, hem e, itfaiyeci arkadaşlarımızın bir görevidir. Yani görevimizi ifa ettik. E, sağ olsun Büyükşehir Belediyemiz, Belediyemiz desteklerini bizden hiç esirgemediler. Müdür Bey sürekli var mı bir ihtiyacınız, var mı bir ihtiyacınız? E, yani benim diyecek daha bir şeyim yok. Arkadaşlarımız yaşadıklarını anlatırsalar.
Senin telefon nerede Enes? Birisi telefon.